Evliya olmanın belirtileri nelerdir? Evliyaların en belirgin vasfı bütün hallerinde sünnete uymalarıdır. Onlar Allah'ın emrettiği her şeyi eksiksiz olarak yapar ve yasakladıklarından da kaçınırlar. Az uyurlar, az yerler, az içerler ve az konuşurlar. Hatta ibadetleri daha iyi yapabilmek için bazı helalleri bile terk ederler. Yemek yemek, bir şeyler içmek ve konuşmak her ne kadar helal olsa da daha çok ibadete zaman ayırabilmek için uykularını kısarlar. İbadetlerde gaflete düşmemek için fazla yemek yemezler. Çünkü çok yemek insanı hantallaştırır ve ibadet yapmasını güçleştirir. Şeytan çok yemek ile kişiye gaflet tohumları saçar. Ezberlerinin kuvvetli olması ve daha iyi ilim öğrenebilmek için az içerler. Çünkü çok yemek çok su içmeye gerektirir. Çok su içenin çok balgamı olur. Çok balgamı olanın da unutkan olur. Hepsinin çözümünü daha az yemek ve içmekte bulmuşlar. Onlar insan bedenindeki en tehlikeli iki organdan birinin dil olduğunu bildiği için fazla konuşmazlar. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişiyi konuştuklarının kendisini günah olarak yeteceğini beyan etmiştir. Bu konu hakkında İmam Gazali Afetül Lisan adlı kitap yazmıştır. Günümüzde Semerkant Yayınları tarafından Dil Belası olarak tercüme edilen bu kitapta baştan sona dilin afetleri yer almaktadır. İşte evliya nasıl anlaşılır sorusunun cevabını buraya kadar anlatılan bu dört şeyin tespitiyle öğrenebilirsiniz. Bu anlattığım şeyler kişinin ibadetlere olan şevkini arttırmaktadır. Bu yüzden evliyalar kullar arasında Allah'a en çok ibadet eden kimselerdir. Çünkü onlar bu dünyaya gelme amaçlarının Allah'ın rızasını kazanmak olduklarını bilip geçici bir dünya saadeti için değil ebedi olan ahiret mutluluğu için uğraşırlar. Peygamber Efendimiz'den bu yana gelen sahabeler, evliyalar, Allah dostları ve müçtehitler her zaman bu dört şeye büyük bir hassasiyet ile uymuşlardır. Çünkü bunların hepsini başta alemlerin efendisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yapmış ve tavsiye etmiştir. Videonun başında da anlatıldığı gibi evliyalar her haline sünnete uyarlar. İşte bu dört şey Peygamber Efendimizin ahlakı olduğu için ona tabi olanlar da bu ahlak ile ahlaklanmışlardır. Sorularınızı yorum yazarak sorabilir, cevaplarınızı kanala abone olarak takip edebilirsiniz.